Yaşam, sağlık ve insan hakları kendi kıymetini bilen her devletin temel yasasının ilk satırlarında açıkça belirtmesi gereken en yüksek değerlerdir.
Денсаулық және адам құқықтары бұл өзін өзі құрметтейтін кез келген мемлекет негізгі заңының бірінші жолдарында нақты белгіленген ең жоғары құндылықтар.
Devletin hayatımızı ve sağlığımızı ne kadar etkili bir şekilde koruduğunu gündelik hayatta yaşadığımız güvenlik duygusundan anlayabiliriz.
Күнделікті өмірде, яғни үйде, көшеде, жұмыс орнында өзімізді қауіпсіз сезіну арқылы мемлекеттің өміріміз бен денсаулығымызға қамқорлық жасайтынын білеміз.
Evde, sokakta ve iş yerimizde sağlığımıza yönelik bir tehdit hissediyor muyuz?
Өкінішке қарай, мемлекеттік міндеттерді атқару кезінде алған жарақаттардың салдарынан Қазақстанда жыл сайын орта есеппен екі жүзге жуық адам қаза тауып, мыңнан астам адамның денсаулығына зиян келеді.
Maalesef resmi görevlerin yerine getirilmesi sırasında alınan yaralanmalar nedeniyle Kazakistan'da her yıl ortalama iki yüzden fazla kişi ölmekte. Binin biraz üzerinde kişi yaralanmakta.
Если мы говорим в отраслевом разрезе, то, конечно же, это у нас в первую очередь это обрабатывающая промышленность,
Sanayi açısından konuşursak o zaman tabii ki öncelikle imalat sanayindeyiz. Bu madencilik sektörü, inşaat, tarım ve ulaştırma sektörüdür. Üstelik madencilik sektörüne atfettiğimiz kömür sektörü var. Son yıllarda bu üzücü istatistiğin lideri olduğunu hepimiz biliyoruz. Ne yazık ki orada düzenli olarak grup ölümleri yaşanıyor. Bu gösterge muhtemelen en kritik olanıdır. Buradan başlamamız lazım. Diğer sektörlerden bahsedersek durum biraz daha iyi ama bahsettiğimiz tarım sektörü de bir nevi aynı. Çok sayıda kaza ile karakterizedir.
Про другие отрасли, там ситуация немного лучше.
Жұмысшылардың қауіпсіздік шараларын білу де маңызды.
Kazaların yaklaşık üçte biri işçilerin kendisinden kaynaklanıyor.
Жазатайым оқиғалардың үштен біріне жуығы адамның абайсыздығынан.
Yani insan hatalarının sonucudur.
Басқа жағдайлар әдетте жұмыс берушінің еңбек қауіпсіздігі ережелерін сақтамауынан, заңнаманың жетілмегендігінен немесе қарапайым бақылаудың жоқтығынан болады.
Diğer durumlar genellikle işverenin iş güvenliği kurallarına uymamasından, kusurlu mevzuattan veya basit kontrol eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Ülkemizde çalışma koşullarının güvenli durumu üzerindeki kontrol çalışma mevzuatına göre üç şekilde gerçekleştirilmektedir. Bunlar devlet kontrolü altındadır. Hem iç kontrolü hem de kamu kontrolündedir. Devlet kontrolünden bahsedersek bu sorumluluk devletin iş müfettişlerine verilmiştir. İç kontrol işverenlerin kendileri tarafından hizmetlerin yaratılmasıyla gerçekleştirilir. Denetleme uzmanları atanır. Mevzuata göre kamu kontrolü sendikalara aittir. Yani bir sendika olarak kontrolü öncelikle sosyal ortaklık belgeleri aracılığıyla yürütüyoruz. Bu toplu iş sözleşmeleridir. Bu bir anlaşmadır. Başka bir yolda işletmelerde ve kuruluşlarda oluşturulan üretim konseyleridir.
Günümüzde Kazakistan'da yaklaşık on sekiz bin işletmede çalışma konseyleri bulunmaktadır.
Бүгінде Қазақстанда он сегіз мыңға жуық кәсіпорында өндірістік кеңестері жұмыс істейді.
beş yüz bine yakın işletmemiz olduğunu düşünürsek yeterli değil.
Бізде бес жүз мыңға жуық кәсіпорын барын ескерсек, мұның өзі жеткіліксіз екенін байқаймыз.
Aynı durum devlet iş müfettişleri için de geçerlidir. Sayısı az olduğundan, müfettişlerin sayısı işletme sayısıyla orantısız olduğundan fiziksel olarak belirli bir ölçekte etkili bir şekilde çalışamıyorlar.
Мемлекеттік еңбек инспекторында да үміт аз. Олар қанша тырысса да, физикалық тұрғыдан дәл осындай ауқымды игере алмайды. Өйткені инспекторлардың саны кәсіпорындармен тепе-тең емес.
Kısacası yıllar içinde iş güvenliğinin sağlanmasında pek çok zayıf nokta birikmiştir.
Бір сөзбен айтқанда, еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз етудің көптеген осал тұстары бар.
iki bin yirmi üç yılında ülke Cumhurbaşkanı'nın önerisi üzerine iş gücü koruma sistemi yeniden başlatma sürecini başlattı.
Еңбекті қорғау саласындағы проблемаларды кешенді шешу үшін президент үкіметке қауіпсіз еңбек тұжырымдамасын әзірлеу туралы тапсырма берді. Бұл тұжырымдама екі мың жиырма үшінші жылдың жиырмасыншы желтоқсанында тиісті үкімет қаулысымен бекітілді.
Aralık ayında ülkede iki bin yirmi dört iki bin otuz yılları için güvenli çalışma kavramı olan yeni bir politika belgemiz yapıldı.
Оның жаңашылдықтарының бірі жұмыс берушінің қызығушылығы мен жауапкершілігін ынталандыру.
Yeniliklerden biri işverenin ilgisini ve sorumluluğunu teşvik etmektir. Çalışan sigortasını alalım. İşverene yani işletmenin çalışması durumunda esnek koşullar sunulacaktır. Bir kaza olmazsa bir sonraki dönemde kendisi için daha ayrıcalıklı sigorta koşulları geçerli olacaktır. Tabii ki ihlal edenler için bu sadece daha zor olmakla kalmayacak. Yani bu şekilde devam edecek. Araçlar ekonomik açıdan işverenlerin ilgisini çekecek şekildedir. Ayrıca konsept de mevcut. Sosyal faydaların daha doğru uygulanmasını içerir. Öncelikle zorlu, tehlikeli, zararlı çalışma koşullarında yer alan işçiler için önemlidir.
Жалпы, сарапшылар жаңа тұжырымдама туралы оңды пікір.
Genel olarak uzmanlar ilgili tüm tarafların geliştirilmesine katılması nedeniyle yeni konsept hakkında olumlu konuşuyor.
Өйткені оны әзірлеуге барлық мүдделі тараптар қатысты. Еңбек қорғаудан қоғамның құты.
Belge mevcut sorunların çözümüne yönelik temelde birçok yeni yaklaşım içermektedir.
Ал қоғамның құты қашпауы үшін жұмыс күші лайықты бағаланып, еңбек құқығы тиісті деңгейде қорғалып, кісі ақысының жеуіне жол берілмеуі керек.
Önümüzdeki yıllarda da bunların ne kadar etkili olacağını takip etmek mümkün olacak. Bu verimliliğin önemi elbette endüstriyel kazalar ve meslek hastalıkları ile ilgili istatistiklerin iyileştirilmesi olacaktır.
Осылайша, әділет салтанат құрған ортада еңбек адамының абыройы биік болатыны анық. Бұл межеге жету қашаннан мемлекет мүддесі.